Kaldın ya? 2 saattir seni bekliyorum. Beklemek zorunda mıyım? Arayayım şunu. Alo abi, nerede kaldın?
Efendim.
Ya nerede kaldın ya? Hani arabayı alıp gelecektin ya?
Kardeşim senin karın yüzünden yanına gelemiyorum ya.
Ya evden kaçtım kaçtım, bir şey olmaz.
Kaçtın mı?
He, kaçtım.
Çok şükür.
Kavuşacağız çabuk çabuk.
20 yıl sonra kavuşacağız, evet.
Ya arabaya çabuk, otobanda bekliyorum.
Tamam.
Ateş durağında.
Tamam.
Evet, bir tane evde bekliyorum seni. Şu büyük bir tane evde gibi bekliyorum işte. Tamam mı?
Tamam.
Ama ne güzel kaçtık ama arkadaşlar. Aa, açalım. Evet, silah da bulduk. Burada ben bir sürü hayatta kalırım ha.
Efendim. Efendim yenge. Evet. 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 Kaçmış mı? Allah Allah. Beni mi öldüreceksin? Yenge ben ne yaptım ya? Tamam. Bulacağım onu. Lan oğlum. Şunu arayayım hele ben. Alo.
Alo, ne oldu?
Kardeşim karım aradı beni ya.
Hı?
Diyor ki ne? Eğer o benim yanıma gelmezse diyor, o sizi de öldürürüm, ikinizi de öldürürüm diyor.
Tamam, çabuk arabayla al da. Kaçak kaçak kaçak. Çabuk arabayla al beni. Otobanda bekliyorum diyorum.
Kardeşim şu anda arkamdan geliyor.
Hadi. Aa, ben de araba buldum. Ay yenge burada, yenge burada arabayla gelmiş. Çabuk beni kaçır kaçır kaçır. Aa, arabasını şaşırma mı? Neyse yürü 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 yürü. Aa, abi çabuk. Yenge nerede, al beni.
Kardeşim. Özür dilerim ama yapmak zorundayım. Alo yenge. Konum attığın yerde, evet.
Ne?
Evet.
Hayır. Arabana yok mu? Kaçacağım. Araba. Araba. Araba yok. Hayır.
Hayır kardeşim, hayır. Aa, kardeşim beni eve sakladı. Alo. Beni eve sakladı.
Ne?
Evdeyim.
Silahlarımı aldım. Kanki seni kurtarmaya geleceğim. Hangi yerdesin? He, tamam. Orayı doğru hızlı.
Hayır. Hayır öldürme. Lütfen öldürme. Hayır. Hayır. Aa, kardeşim vurdu beni. Aa, kardeşim.
Hayır kardeşim.
Aa.
Kardeşim ölemezsin.
Ay.
Hayır, bas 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 bas.
Aa. Kardeşim kaçıyorum yaralı yaralı. Kardeşim öleceğim.
Hayır Ölemezsin.
Kardeşim bu karında nasıl bir karıymış? Kardeşim.
Hayır, ölemezsin. Ölemezsin, koşuyorum. Hayır.
Kardeşim sana bir şey söylemem lazım.
Ne?
Üstümde kart var. Onu aileme teslim edersin.
Hayır. Kurtaracağım seni, evden kaçtın mı?
Evet kaçtım.
Ama yaralısın.
Ama şu an peşimden geliyor bıçakla. Beni bıçaklayacak.
Yara. Lan! Öldüreceğim onu.
Ah.
Aa, vurdum, öldürdüm.
Kardeşim. Ölüyorum.
Çabuk çabuk koş koş koş. Vurdum onu. Vurdum, artık senin peşinden gelemez. Kaçıyorsan.
Kardeşim hayır.
Yetiştim yetiştim yetiştim. Yetiştim yetiştim. Abi abi. Ne yaptı sana? Çabuk iyileştirdim seni. Abi. Ölemezsin dedim ben sana. Ölemezsin. Çok.
Hayır. Hayır kardeşim bizi vuruyor.
Hayır.
Yenge ne yapıyor yenge?
Yenge lan hayırdır lan?
Yenge öl öl öl.
Geber lan.
Yeter. Bize çok şey yaşattı bu kadın. Evet arkadaşlar, videomuz bitmişti. Arkadaşlar bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Böyle şekilde içerikler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu videoya beğeni patlaması gelirse havuzdan son çıkan kazanır yapacağız arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz ve bay bay.